Toyota, Mobilsen Özgürsün projesi kapsamında yeni yılda seninle harekete geçirecek harika bir mobilite aracı hediye ediyor. Evet, bir bisiklet hediye ediyor. Yanlış duymadınız, bir bisiklet, hem de ne bisiklet. Trek'in tırmanış bisikleti olan Emonda'nın A L R dört modelini bolca hareket etmeyi umduğumuz iki bin yirmi bir yılı için çekilişle bir kişiye veriyor. Belki o şanslı kişi sensin. Bunun yanında da on kişiye tişört, şapka, suluk, çanta, bandana ve kalemden oluşan Mobilsen Özgürsün kiti veriyor. Bu çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Önce Mobilsen Özgürsün Instagram hesabını takip edin. Sonra Asla Durma Instagram hesabını takip edin. Ve Asla Durma Instagram hesabındaki çekiliş postunun altına sizinle beraber hareket etmesini istediğiniz bir arkadaşınızı etiketleyin. Unutmayın, ne kadar çok arkadaşınızı etiketlerseniz o kadar çok şansınız artar. Çekiliş otuz Aralık Çarşamba günü Asla Durma YouTube kanalında canlı olarak yapılacak. Bu yayını kaçırmamak için Asla Durma YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada bir de benden sürpriz var. Eğer bu bisikleti kazanırsan ve gelip İstanbul'dan almaya karar verirsen ben de orada olacağım ve bunu harika bir vlogla taçlandıracağız. Hadi bakalım, şimdi siz çekilişe katılın ve otuz Aralık'ta canlı yayında görüşelim. Hepinize bol şans.